FIFA bu videosuyla karşınızdayım. Evet. Aslında benim takımım şeydi, e, Manchester United. Ama şey, e, dün e, El Nasır'ın maçı vardı. E, ben izledim ama ilk yarısını ilk yarısını izledim. iki bir bitti. Ben de dedim Al Nassr, ay El Nassr böyle yenilir. Benim de canım sıkıldı. Canım sıkıldı. Ee, hemen girdim. Hemen o FIFA'yı sildim. Ve yeniden indirdim. Ve takımımı Al Nassr'la vurmuş oldum. Bütün adamlarım gitti ama Kane hala duruyor. Şimdi biz hızlıca bir maç yapalım diyecektim de. Ben beş yeteneğim. Daha seviyeyim, beş seviyorum. <coughs> Şimdi hemen ilk maçımıza başlıyoruz. Mulla mı? Mulla. Evet, bizim takım ve onların takım. Onların takım mı güçlüymüş olsa? Şaka lan şaka. Ne güçlü. Tam onlara dönme. Anana oyun donuyor. Abi oyun donuyor. Evet. Pas ver. Abi oyun niye donuyor? Abi oyun oyun bozuldu ya. Ben oyun bozulmasını. Hocam hocam oyun bozulması. Lan ne oluyor? Lan! Ananı. Ananı. Lan!
Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? İki dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Dur. Bulamadım mı? Arkadaşlar oyundan çıktım. Geri geldim çünkü oğlum ne oldu? Lan Allah Allah. Şurada iki dakika maç yapak dedim. Aa, maç. Usta kahramanlar yüz beş artı gelecek. Arkadaşlar ben bunu sizin için yapacağım. Buna ya oğlum ben bir gol atmış olmayayım ya. Neyse ben hemen önce o şeye gideyim. yüz beşli adam kimmiş hemen görelim arkadaşlarım. Arkadaşlar. Oha, Cristiano Ronaldo. Al Harbi. Al Harbi en altta ama. Ara. Şut çek kameri. Kameri. Ben senin ta. Hop. Hop. Var. Uuu, çok güzel. İşte bu. İşte. Şimdi tamam. Hemen maçımıza geçelim. Şöyle. Kimi? Kimi? En üstte en üstte ikinci sırada. Doku. Lan. Kahraman. Ben almışsın oğlum. Sizin, sizin işinizi bitireceğim. Geliyorum. Oğlum donma. Donma ne olur. Donma.
Otuz. Al topu ver Kane'e. Gol. iki sıfır. Harry Kane. Attı bir adam. Şöyle atıyorum. Harry Kane şöyle vuruyor. Aa. Allah, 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 kaldım yerde. Serra. Kahramanlar olmasın. Oğlum azıcık da işim yapsana be. Pata pata seçiyor. Arkadaşlar. Oha oğlum ya. Oh. Abi. Abi abi. What? Ha. Abi. Ee. Kahramanlar Fuvuz. Var. Tamam, ben hemen maça giriyorum. Lan bu değil. Arkadaşlar. Batı bunu yapınca hemen şey yapıyoruz. Ee, geliyor o maçı yeneceğim ve o yüzlük ananı satayım. Ha, ne yapacağım? Ya yapamadım.
İşte bu, tamam. Oldu. Şimdi hemen bunu da alalım. Evet, tamam. Şimdi geldi o maçı yapıp yüz beşlik usta kahramanlar bir tane adamı alma zamanı geldi. Oo. Haaland'la De Bruyne yan yana lan. Oo. Salah, Ruben Dias, Bruno. Bruno Fernandes. Emilio Martinez. Gel aşağı. Bruno. Havertz. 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 Al. Ya oğlum oğlum. Potus. Potus. Havertz. Havertz. Tamam, bu kim? Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Ara pası veremedi. Oğlum kayın. Hop. Benim pası. Oğlum şu tarafa git. Şu tarafa al topu. Aferin be Kane. Be. Geçemedik ya adamı. Ya oğlum. Çıkar lan. Ananı. Ananı gidiyorlar. Ananız. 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 Aha. Ananı. Lan. Nereye atıyorum? Oha!
Havertz. Gamerio. Gamerio. Gamerio pası ver. Harry Kane'e. Harry Kane. Bir bir. İntikam alacağım oğlum, intikam intikam. Siz o golü atmayacaktınız. Gol yiyebilirim. Gol yiyebilirim. Ama yenilmem. Arkadaşlar ben yenilebilirim buna. Ama çok zor abi. Ne yapacağım? Yine olaya bak. Anamız. Oha. Kane diyor. Oğlum bunlar kafa atamaz ki. Bunlar beceriksiz. Ananı, onunuz, ananız. Hoca. Hocam adamda çok iyi adamlar var. Hocam bu, hocam bunu, hocam, hocam, hocam çok güçlü adamlar var. Lan, ya hocam. Ya yenilmem dedim hocam. Aha, aha, geliyor gol. Geliyor gol. Geliyor. Ya hayır ya. Ya hep. Aha. Adam. Hop çekil oğlum. Ve gol. Harry Kane. Bırakma oğlum bu işi. Oğlum. Lan Harry Kane değişti. Ne yapacağım? Ya Harry Kane nasıl değişebilirsin ya? Oha ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi ne yapacağım? Amına. Amına ya. Ya. O, o, hoca, hoca. Hoca. Hocam, hocam, hocam. Saldırın. Saldırın. Saldırın lan. Lan. Lan koşun. Lan hayır. İşte. Ya.
İşte bu. Berabere. Şimdi uzatmalara gidiyor. Hadi bismillah. Havertz. Tız. Portus. Portus. Geri çektim. Gamerio. Vur. Vur. Ya vur. Vur. üç ikiye yakalayacaktık Gamerio ya. Ah be. Az kalsın üç ikiye kapıyorduk. Az kalsın üç yakalıyorduk ya. Hayır. Hayır. Gitmezsin. Gidemez. Şu. Hayır. Hocam bunlar çok güçlü adamlar var. Ah. Evet. Hop. Asamoah. Ya vur. Vur. Düzgün vur ya. Ya yenileceğiz. Ya. Hocam. Ya yenileceğiz. Ya mallar. <laughs> İşte bu. Uzatmalar. üç üç yapacağım. Bu maç burada bitmez. Kardeş. Ya hocam internet gidiyor. İnternet sıkıntısı var. Portus. Hadi. Ya. Buslic. Vur. Vurdum. Hocam. Ya. Yapma ya. Yapma.
Ya vallahi yenileceğim ya. Ya hocam. Ya arkadaşlar. Hiç konuşmadım, ağlayacağım ya. Bu iş burada bitmez lan. Lan mal nereye veriyor? Uzatmalar mı dedi o? Ya. Yeni baştan başlıyorum. Arkadaşlar yeni baştan başlayacağım. Ama bu sefer affetmeyeceğim sizi oğlum. Siz bittiniz lan. Samoa. Kane vur. Ya vur vur. Vur. Saldırın. Anladın? Hop. Ya bizim kaleci var ya. Arkadaşlar yeniliyorum ya. Ha. Oh. Abi ben o altın oyun. Ben o oyuncuyu alamayacağım. Evet. Vur. İşte bu. Bir bir. Bir bir. Bu iş burada bitmez. Bu iş burada bitmez. Bir bir. Hayır.
Hop hocam. Ol hadi vur. Ya vursana mal, vursana. İşte böyle. Böyle. Adamsın Cabello. Adamsın. Bu maçı alacağız. Potts. Havertz. Havertz. Hadi vur. Vur. Gol. Hayır. Tamam gel ama video çekiyorum. Gel arkadaşlar, Ömer geldi. üç üç iki yapamazlar. Hadi. Hayır. Hayır. İşte bu. Bundan sonra gol atamazlar. Hocam bitir. Hocam bitir hoca. Hocam bitti. Dakika bitti hocam. Hocam bitti. Dur anne, video çekiyorum. Dur. Arkadaşlar yirmi dört dakika oldu video. Çok uzadı. Ama arkadaşlar benden sana size bir şey.
Hadi. Bunu atacağım. Artık bu maçı almalıyım ben. Ben bu maçı almadan durmayacağım. Almadan durmayacağım. Ben bu maçı almadan durmam. Ben bu maçı alacağım. Hadi. Hadi. dört ikiyi yakalayalım. Havertz. Havertz. dört iki. dört iki. dört iki. Bittiniz oğlum siz. Affetmeyeceğim. O yüz beşlik oyuncuyu alacağım oğlum. Ben onu, ben onu, ben o şeyi alacağım. Beni kimse durduramaz. Beni kimse durduramaz. Ve işte bu. Yeneceğim. Aa, maç bitmemiş. <laughs> Maç bitmemiş. Neyse. Hadi. Kardeş. Hayırdır, nereye geliyorsun? dört üç mü yapacağım? Hadi. Ah be. Lan. Hocam. Topu dikiyorum. İleriye doğru Potisa. Hadi koş. Atamadım ya. Curtis. Al be. Ya nereye oğlum?
Ve Havertz. Vur! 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 Beş iki! Beş iki! Beş iki! Arkadaşlar ben o yirmi beşlik oyuncuyu aldım artık. Sonunda oğlum artık şansınız kalmadı. Arkadaşlar yirmi sekiz dakika olmuş. Hemen size o oyuncuyu açacağım. Göstereceğim. Açıyorum. Bir, iki ve... Uy! Oho! Pele! Pele çıktı. Pele. Of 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 of. Of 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 of. Of. Ulan bu ne, bu ne, bu ne? Bakacağım. Peki. Of. Pele çıktı. Ananı. Of. Pele be. Pele. İşte bu. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.